Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Osman Gazi oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci bölümdeyiz. <coughs> Gidelim. Evet arkadaşlar, her videoda iki bölüm oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar reklam çıktı ama ödüm patladı ha. Oo, Alper çoğalmış. Arkadaşlar bir de Alper talim yapıyor demiştim ya, bunlar olabilir. Turgut var mı? Turgut yok herhalde. Bir atımıza durun ya. Şimdi hırsızları bulup hazineyi geri almalısın. Aha işte talim yapıyor. Aha. Talim yapıyorlar. Talim yapıyorlar. Hayır Allah. Hayır Allah. Hayır Allah. Hayır Allah. Hayır Allah. Haktır Allah. Ya Allah. Ya Allah. Öf. Halletsin bir tanesini de. Yapacağım. Evet arkadaşlar, her bölümde bir tane altın veriyor. Yeni bölüme gideceğim.
Size şahane bir oyun önerim var. Mafya.
Arkadaşlar ama bölüm bittiğinde veya bölüme geçtiğinizde reklam çıkıyor. Size söyleyeyim, altına binmemelisin. Atına binmeme. Niye? Atına binmemelisin. Atına binmelisin. He, atına bilmem lazım. Şimdi oraya gidince başka bir görev verecekler arkadaşlar. Yoksa tek bir görev verecek değil. Şimdi Alplerini yanına almalısın.
O kaç tane alp var? Bakın diğer alpler de talim yapıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2, 2, 4, 6, 8, 10 tane alp talim yapıyor. Şimdi alpler kaledeki tüm düşmanları öldürmelisin. Tamam. Haydi, haydır Allah. Haktır Allah. Hayır Allah. Haktır Allah. Ya Allah. Ya Allah. Hayır Allah. Alpler de arkadan geliyor arkadaşlar. Ve onların atları olmadığı için yavaş geliyorlar. İşte onlar da at koysaydılar daha iyi. Alp'in de saçı neden beyaz lan? Kaleye giriyoruz. Bu arada Hatun'u bulup onu kurtar. Bu neymiş? Ne yapayım ya okçular. Sizinle sonra hesap soracağız ha. Okçular. Şunu da siz öldürün ya, size kil olsun. Alpler yerini biliyordur herhalde. Alpler önden gitsin. Dur. Daha yukarıdaymış. Çünkü Alpler biliyordur yani. Hadi. Hadi aslanlarım. Hadi kay Alplere. Kazandık mı? Bir adam öldüremedik ha.
Ha, bu adam güçlü bir adam arkadaşlar. Kesinlikle güçlü. Alplerinden şehit edebilir yani. Heh. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar, 6 dakika olmuş. Ben sizin için biraz daha oynayayım arkadaşlar. Bir bölüm daha oynayayım. Evet. Şimdi görevimiz neymiş? Pazar hanında beyler ile görüşmelisin. Görüşmelisin. Tamam. Ne diyeceğiz ki? Burada yazılar lazım olacak yani, okuma yazmamız lazım olacak yani. Beyler nerede o zaman? Ben şurada. Ya burada askerler var. O zaman burası olması lazım. Bir tane adam var yani. Önemli olduğu yer korunması lazım arkadaşlar, değil mi? Ben bir bulayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buldum. 4 tane bey varmış. Şimdi Hala Hatun'un yanına gitmelisin. Tamam, atlayalım şuradan. Ay Allah. Gideyim arkadaşlar. Evet. Şurasıymış arkadaşlar. Geldik. Hırsız. Hırsız. Bak. Bak. Bak ya. Seni okumla öldüreceğim ulan.
Hayır. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Koşuyor bir anda gidiyor. Arkadaşlar kaybettik ya, yakalayamadık hırsızı. Türk yenilmez, tekrar dene diyor. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda onu alırım arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.